Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Zeynep adında bir gencin ailesiyle birlikte yaşadığı korkunç bir deneyimi anlatan birkaç bölümlük bir korku hikayesinin özetini sunacağız. Bu hikaye, evlerinde yaşadıkları doğaüstü olaylarla mücadele bir ailenin başından geçenleri ve bu olayları çözmek için yaptıkları savaşımı konu alıyor. Hazırsanız, derinlere inen ve ürpertici anlarla dolu bu hikayeye dalmaya başlayalım. Bölüm bir. Eski evdeki ilk gece. Annem, babam ve ben yıllardır aynı kasabada yaşıyorduk. Babamın işleri nedeniyle biraz daha uzak bir kasabaya taşınmamız gerektiğinde hepimiz bu değişikliğe sıcak bakmıştık. Yine evimiz oldukça eskiydi ve uzun bir süre kimse yaşamamış gibi görünüyordu. Kapıları gıcırdıyor, pencerelerden hafif bir rüzgar sızıyordu. Ama ilk başta bunlar pek rahatsız etmedi. Yeni bir başlangıç yapma düşüncesi hepimize iyi gelmişti. Taşındığımız ilk gece odama yerleşirken duvardaki eski bir tablo dikkatimi çekti. Tabloda büyük bir çınar ağacının altında oturan bir kadın vardı. Kadının yüzü gölgelerle kaplıydı. Sanki resmin içinden bana bakıyordu. Anneme bu tabloyu neden kaldırmadıklarını sorduğumda, eski ev sahibinden kalmış, biz de ellemedik, dedi. Bu sıradan bir cevap gibi görünse de, içimde bir huzursuzluk yarattı. O gece uyumakta zorlandım. Tam dalacakken birdenbire kapının arkasından gelen hafif bir fısıltı duydum. İlk başta rüzgar sanarak önemsemedim. Ancak ses gittikçe belirginleşiyordu, sanki adımı söylüyordu. Zeynep, Zeynep. Yatağımda doğruldum. Gözlerimi karanlıkta gezdirdim. Ama hiçbir şey göremedim. Kalbim hızlıca atmaya başlamıştı. Bir an gölgelerin arasında o kadının yüzünü gördüğümü sandım. Annemin odasına koştum. Nefes nefese. Anne, bir şey var odada, dedim. Annem uykulu bir halde gözlerini açtı ve gülümseyerek, tatlım, bu sadece yeni bir yere alışma süreci. Her şey yolunda, dedi. Ama o gece bir daha uyuyamadım. Ertesi sabah kahvaltıda babam, bu evde garip bir şeyler var, diye başladı söze. Gece boyunca bir gölge gördüm, odadan odaya geçiyordu. Annem de endişeli görünüyordu. Ama yine de mantıklı bir açıklama bulmaya çalıştı. Belki eski ev sahibi bir şeyler bırakmıştır, dedi. O sırada kapı çaldı. Gelen kişi, kasabanın yaşlısı olan Süheyla teyzeydi. Süheyla teyze, evin tarihini bilirmiş gibi içeri adımını attı ve dikkatle etrafa baktı. Bu ev, eskiden yalnız bir kadına aitti. Kimseyle konuşmazdı ama hep bir şeylerin peşinde olduğunu söylerlerdi. O tabloyu sakın kaldırmayın, yoksa huzuru bozulur, dedi. Bundan sonra evde daha dikkatli olmaya karar verdim. Ancak geceleri fısıltılar daha da sıklaşmaya başlamıştı. O kadının ruhu gerçekten bu evde mi yaşıyordu? Ve neden benimle iletişime geçmeye çalışıyordu? Süheyla teyzenin söylediklerinden sonra o tabloya bakmak bile ürkütmeye başlamıştı. Sanki her bakışımda kadının yüzü biraz daha netleşiyor. O gölgelerden çıkıyordu. Geceleri duyduğum fısıltılar da artık sadece odada değil, evin her yerinde yankılanıyordu. Annem ve babam bu garip seslerden bahsetmemeye çalışsalar da yüzlerindeki gerginlik her şeyi ele veriyordu. Ama kimse açıkça bir şey söylemiyordu. Bir gece uykumun en derin anında kapının tıkırdamasıyla uyandım. Yavaşça doğruldum ve kapıya baktım. Kapı hafifçe aralık duruyordu. Ama kapatmaya cesaret edemedim. Gözlerimi kapatıp bu sesi sadece rüzgarın çıkardığını düşündüm. Ama tam gözlerimi kapatmıştım ki tekrar o fısıltıyı duydum. Bu sefer daha netti. Gel, Zeynep, bul. Ayağa kalktım ve titreyen adımlarla kapıya doğru ilerledim. Fısıltıyı takip ederek salona çıktım. Gecenin karanlığında salonun ortasında bir şeylerin hareket ettiğini fark ettim. Gözlerimi ovuşturdum. Ama karanlıkta bir figür belirginleşiyordu. Bir an durup geri dönmek istedim. Ama adımlarım istemsizce figüre doğru çekiyordu. Salonun ortasına vardığımda figür kaybolmuştu. Ama odanın soğukluğu içimi titretiyordu. O an Süheyla teyzenin söyledikleri aklıma geldi. Tabloyu sakın kaldırmayın. İçimde bir şey o tablo ile ilgili olduğunu fısıldıyordu bana. Ama bu düşünceyi zihnimden kovarak odama geri döndüm. Gözlerim kapanmadan önce annemin sesini duydum. Zeynep, nereye gittin? Sesi endişeliydi. Hiçbir yere anne, sadece su içmeye kalkmıştım, dedim. Ertesi sabah evdeki hava daha da ağırlaşmıştı. Babam kahvaltı sırasında gazetesini açtı ve bir anda durakladı. Gözleri gazeteye dikilmiş, donuk bir ifadeyle sayfaya bakıyordu. Bu, bu mümkün değil, dedi kısık bir sesle. Annem hemen yanına koştu ve gazetenin sayfasına baktı. Sayfada eski evin ilk sahibine dair bir haber vardı. Kadının resmi yıllar önce çekilmiş olmasına rağmen duvardaki tabloyla neredeyse aynıydı. Bu kadın, tablodaki kadın. Ama o yıllar önce ölmüş, dedi annem şaşkın bir ifadeyle. O an tüm vücudum buz gibi oldu. O tablo, kadının ruhunu evde tutuyor olabilir miydi? Bir akşam Süheyla teyzeyi tekrar ziyarete gittik. Olanları anlattığımızda bize eski kadının hikayesini daha derinlemesine anlattı. O kadın yalnızca bu evin değil, kasabanın da sırlarını bilen biriydi. Kimseyle konuşmaz, sadece gece yarıları dışarı çıkar ve eski çınarın altında otururdu. Bir gün kayboldu. Ama ruhunun hala burada dolaştığı söylenir, dedi Süheyla teyze, gözleri dolu dolu. Onu huzura kavuşturmazsanız, bu evde rahat vermeyecek. Bu sözler annemle babamı iyice endişelendirmişti. Dönerken sessizce yürüdük ama hepimizin zihninde aynı soru yankılanıyordu. Bu ruhu nasıl huzura kavuşturabiliriz? O gece artık uyuyamayacağımı biliyordum. İçimde bir cesaretle o tabloyu yakından incelemeye karar verdim. Salonun ışığını açtım, tabloya yaklaştım ve dikkatlice bakmaya başladım. Bir an tabloya dokunmak istedim ama elim geri çekildi. Tablo sanki içinden bir enerji yayıyordu. İşte o an tabloda bir değişiklik fark ettim. Kadının gözleri sanki bana daha da odaklanmıştı. İçimdeki korkuya rağmen tabloyu yerinden kaldırdım ve arkasına baktım. Arkasında eski, sararmış bir kağıt vardı. Kağıtta sadece birkaç kelime yazıyordu. Benim yerimi bul, huzura kavuşmamı sağla. Bu kelimeler Olayların düşündüğümüzden çok daha derin olduğunu gösteriyordu. O kadının ruhunu gerçekten bulmalıydık. Ama bu yolculuk ailem için daha da tehlikeli bir hale gelebilirdi. Tablodan çıkan o eski, sararmış kağıdı elime aldığımda kalbim hızla çarpıyordu. "Benim yerimi bul, huzura kavuşmamı sağla," diye yazıyordu. Bu cümle, o kadının ruhunun bir şekilde bu dünyada sıkışıp kaldığını ve huzur bulabilmesi için bize ihtiyaç duyduğunu gösteriyordu. Ama bu kağıt bize sadece bir ipucu veriyordu. Yerini nasıl bulacaktık? Sabah olduğunda annem ve babamla kahvaltı masasında otururken gece olanları onlara anlatmaya karar verdim. Tablonun arkasından çıkan kağıdı gösterdiğimde babam derin bir iç çekti. "Bu iş ciddileşiyor," dedi, endişeli bir ses tonuyla. Annem ise hemen Süheyla teyzeyi aramayı önerdi. Ama bu sefer bir şeylerin farklı olması gerektiğini hissediyordum. Süheyla teyze bize yardım etmek istese de bu işin çözümü bizim elimizdeydi. O gün evin etrafını daha dikkatli incelemeye karar verdim. Kağıtta bahsedilen yer neresi olabilirdi? Eski sahibinin bahçeyi sık sık ziyaret ettiğini hatırladım. Ama o çınarın altında ne olduğunu kimse bilmiyordu. Babam, eski fotoğraflardan birinde kadının çınarın yanında otururken elinde bir kitap tuttuğunu hatırlattı. Belki o kitap bizim için bir ipucu olabilirdi. Bahçeye çıktım, dev çınarın altında durdum. Ağaç, yılların ağırlığını taşıyor gibiydi. Toprağa dikkatlice baktım. Hiçbir şey gözükmüyordu. Ama içimde bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyordum. Bir süre daha etrafı inceledikten sonra annemin sesini duydum. "Zeynep, bir şey buldun mu?" Başımı iki yana salladım. "Henüz değil ama burada bir şeyler saklanıyor, eminim." Gece olduğunda ailece oturma odasında toplandık. Tablodan çıkan kağıt hala masanın üzerindeydi. Babam derin bir nefes aldı. "Bu gece uyumak yok," dedi kararlı bir şekilde. "Bu işi bitirmemiz lazım." Annemle birbirimize baktık ve kafamızı salladık. O gece hep birlikte evin içinde bir keşfe çıkacaktık. Saat gece yarısını geçtiğinde odaların karanlık köşelerini taramaya başladık. Süheyla teyzenin anlattıkları aklımda dönüp duruyordu. O kadının bir sırrı vardı ve bu sırra ulaşmamız gerekiyordu. Derken babamın sesi salondan geldi. "Burada bir şey var." Hızla yanına koştuk ve yere serilmiş eski bir kilimin altında gizlenmiş bir kapak bulduk. Kapak eski bir mahzene açılıyordu. Babam kapıyı açtı, ağır bir hava yüzümüze çarptı. Eski, rutubetli bir koku tüm odayı doldurdu. Aşağı inmek için el fenerlerimizi hazırladık ve babam önden gitmeye karar verdi. "Zeynep, arkamdan gel," dedi, sanki bu yolculuğun geri dönüşü olmayacağını biliyormuş gibi. Merdivenlerden aşağı indiğimizde karanlıkta parlayan bir şeyler gördüm. Etrafı incelediğimizde eski bir kitap ve birkaç eski eşya bulduk. Kitabı açtığımızda sayfaların arasına saklanmış eski bir mektup bulduk. Mektupta Kadının yaşadığı acılar ve bir türlü bulamadığı huzurdan bahsediyordu. Bulup bu laneti sona erdirin, diyordu. O an annemle göz göze geldik. Bu kadın sadece bir ruh değil, aynı zamanda bir lanetin kurbanıydı. Ve bu lanet bizim çözmemiz gereken bir gizemdi. Babam mektubu okuduğunda elleri titriyordu. Bu kadın, bu kadın huzura kavuşamazsa biz de huzur bulamayacağız, dedi, korku dolu bir sesle. O gece mahzenden çıktığımızda hepimizin içinde aynı korku vardı. Bu işi çözmek için artık geri dönemezdik. Yolculuğumuz daha yeni başlıyordu ve bu yolculuk bizi karanlığın en derin noktalarına sürükleyecekti. İlk bölümün sonuna geldik. Birkaç bölümden oluşacak bu hikaye serimiz için lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.